Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben dokuz A Bilişim sınıf-, sınıfından Egehan. Bugün yeni konumuz olan Windows on güvenli modu açık-, açıklayacağım. Windows on güvenli mod, Windows yedinin eski modunda da F sekiz tuşuna başa, basarak güvenlik modu aktifleştirdiğimiz bir moddur. E, tabii ki de Windows on sürümlerinde böyle bir şey olmuyor. Windows tuşuna, Windows tuşuna basıp yeniden başlatıyoruz. Tabii ki de yeniden başlatırken de Shift tuşuna basarak bas-, başlatıyoruz. Shift tuşuna basılı tutup yeniden başlattığımızda da bizi böyle bir ekrana atıyor. Sorun gider ekranına. Sorun gider ekranında üç seçenekten sonuncusu gelişmiş seçeneklere tıklayarak bizi gelişmiş seçeneklere atıyor ve başlangıç ayarlarına tıklıyoruz. Başlangıç ayarlarında da bizi buraya ay-, atıyor. Şunun gibi Windows seçenekleri değiştirmek için yeniden başlatın yazıyor. Ve burada teker teker neler arayacağını anlatıyor ve aralığın, aralarında da Windows on güvenli modunu etkinleştir de oluyor. Yeniden başlatıp bizi tabi bilgisayarı yeniden başlatıyor ve başlattıktan sonra nasıl bir şekilde başlatmamızı tek tek böyle anlatıyor. Aralarında safe modu, yani güvenli modu başlatmamızı istiyor ve dört tuşuna basarak güvenli modumuzu aktifleştiriyoruz. Peki bu güvenli modunun hep açık olmasını istiyorsak Windows tuşu artı R yapıp buraya msconfig yazıyoruz. Msconfig yazarak giriyoruz ve buradaki seçeneklerden ön yüklemeye tıklayıp güvenli ön yüklemeye tikini, şuradaki tiki seçiyoruz ve uygula diyerek işlemimiz tamamla-, tamam, tamamlanmış oluyor. Burada da soruyor yeniden başlatın diye. Siz kendiniz bilirsiniz. Ya şimdi başlatırsınız ya sonra başlatırsınız. Burada bize nasıl başlatmamız gerektiğini soruyor. Ben başlatmadan çık diyorum. Evet, Windows on güvenli modumuzun konusu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.